İnsan cehenneme girdikten sonra en çok neyi ister, ne der, ne için yalvarır? Kur'an, cehennemliklerin ağızlarından çıkan sözleri bize bildiriyor. Ve bu sözler öyle sıradan değil. Korku, pişmanlık, çaresizlik ve sonsuz azabın içinde kaybolan sesler. En çok söyledikleri cümle belki de bizi kurtaracak en önemli uyarıdır. Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Eski yaptıklarımızdan farklı şeyler yapalım. Fatır Suresi otuz yedi. Bu cümle cehennemliklerin en çok tekrar ettiği yalvarıştır. Bir kez daha dönelim. Bu kez farklı yaşayacağız. Bu kez namaz kılacağız, haramdan uzak duracağız. Ama cevap açık ve kesindir. Hayır, size yeterince ömür verilmişti. Keşke toprak olsaydım. Nebe Suresi kırk. Bu, inkar edenin mahşer günü söyleyeceği cümledir. Yani hiç yaratılmamış olmayı dileyecek kadar büyük bir acı. Keşke kitap bana verilmeseydi. Hakka Suresi yirmi beş. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi. Hakka Suresi yirmi yedi. Ama hiçbir şey bitmeyecek. Sonsuz bir azap yeni başlıyor. Böyle bir şeye hiç inanmazdım. Bize bunu söyleyenler de yalancıydı. Mülk Suresi dokuz. Cehenneme giren bazıları şok olur. Gerçekten inanmamışlardır ya da önemsememişlerdir. Kendi kendilerine yok canım bu kadar da değil dediler. Ama her cümle, her inkar Allah'ın katında kayda girmiştir. Rabbimiz bizi çıkar. Artık günah işlemeyeceğiz. Sadece ibadet edeceğiz. Secde Suresi on iki. Ama Allah şöyle cevap verir. Onlara şöyle denir. Hadi şimdi azabı tadın. Secde Suresi yirmi. Yani artık tövbe de pişmanlık da geçersizdir. Tüm kapılar bu dünyada açıkken orada her şey kapanır. Bizi saptıran şunlardı. Ey Rabbimiz, onlara iki kat azap ver. Ahzab Suresi altmış sekiz. Cehennemde insanlar birbirini suçlar. Falcılar kandırdı, hocalar saptırdı, arkadaşım beni dinden uzaklaştırdı. Ama hiçbiri kabul edilmez. Çünkü herkes kendi özgür iradesiyle o yolu seçti. Orada bağırmasınlar çünkü kendileri suçluydular. Müminun Suresi yüz sekiz. Bir süre sonra cehennemlikler artık bağırmaz bile. Artık umudu yoktur. Konuşmazlar. Sadece yanarlar. Cehennem en son sessizleştiğinde artık umut da kalmamıştır.
O en çok tekrar edilen cümle, bizi çıkar, artık farklı yaşayacağız. Peki ya bunu şimdi deseydin? Şu an hayattayken o sözü söyleyip gerçekten değişseydin? İşte bu video belki de o dönüşün sebebi olabilir. Geri dön, pişman ol, değiş. Çünkü bir gün gerçekten o cümleyi söyleyebilirsin ama çok geç kalmış olarak. Cehennemde en çok söylenen cümle, Rabbimiz bizi çıkar, bir daha asla günah işlemeyeceğiz. Bu cümle pişmanlığın en ağır haliyle feryat edilişidir. İnsan işlediği günahın farkına bazen dünyadayken varmaz. Oysa ayetler ahirette bu pişmanlığın sözlerle taşacağını ama hiçbir etkisi olmayacağını bildiriyor. Bugün hala nefes alıyorsan, hala söyleme şansın var. Artık farklı yaşayacağım. Çünkü orada bu sözü ne kadar bağırırsan bağır, duyacak kulak yok. Bu uyarı seni karanlık sona karşı korumak için. Her insan bu cümleyi mutlaka bir gün söyleyecek. Ya dünyada tövbe ederek ya cehennemde azap içinde. Seçim senin.